Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Antalya Konyaaltı'ndayız. Yanımızda eğitim alanında faaliyetlerini gösteren Aydın Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Aydın Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için de ayrıyeten teşekkürler. Kısaca sizi tanıyalım.
Ben e, bin dokuz yüz seksen altıda e, edebiyat öğretmeni olarak e, Gazi Eğitim Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Öğretmenliğinden mezun oldum. E, o yıldan e, bu yana da Antalya'da eğitim sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Önce dershanecilik olarak başladık. Daha sonra okul ve kurs merkezi olarak devam ediyoruz.
Harika. Eğitim bizim için çok önemli aslında. Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir? Öğrencilere nasıl katkılarda bulunuyoruz?
Burası bir kurs merkezi. Ee, üniversite hazırlık ve e, lise giriş sınavlarına hazırlık yapan öğrencilerimize destek oluyoruz. E, eksiklerini tamamlıyoruz. E, her hafta deneme sınavı yapıyoruz. Güçlü öğretmen kadromuz var. Her, her branşta e, gerçekten çok güçlü olan öğretmenlerle çalışıyoruz. E, eğitimde biliyorsunuz ciddiyet çok önemli, disiplin çok önemli. E, eğer disiplinli olarak iyi öğretmen kadrosuyla çalışabilirseniz e, başarınızı artırırsınız. Antalya'da kırk yıldır, e, Konyaaltı'nda da on iki yıldır e, kurs faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, bundan sonra da e, tüm öğrencilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz.
E, velilerimiz ve öğrencilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir? Sosyal medya hesaplarımız varsa onları öğrenelim sizden.
Bizim hem internette adresimiz var, hem sosyal medya hesaplarımız var. Aydın Vural Kurs nokta com'dan internetten ulaşabilirler. Yine Aydın Vural Kurs adresiyle hem Facebook hem Twitter hem de Instagram'dan ulaşabilirler.
Harika. Programı kapatmadan önce Aydın Bey, izleyicilerimiz için sizden küçük de bir mesaj alalım.
Türkiye'nin geleceğinin, dünyanın geleceğinin eğitimle olacağını düşünüyorum. Eğitilmiş bireylerin ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyacağını düşünüyorum. Bu yüzden de eğitimle ilişkimizi kesmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru diyorsunuz. Bugün eğitimin öneminden bahsettik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.